İyi günler. Bugün SketchUp'ta bulunan Texture Tools isimli eklentiyi inceleyeceğiz. İsterseniz ilk önce SketchUp'ı açalım. Texture Tools eklentisi tek bir yüzeyde var olan materyalin klavye aracılığıyla ya da girilen değer aracılığıyla düzenlenmesine yarıyor. Bu eklenti sayesinde bir yüzey üzerinde bulunan materyalin çevrilmesi ya da hareket ettirilmesi işlemini yapabiliyorsunuz. İsterseniz ölçekleme işlemini de yapabiliyorsunuz. Araç kutusu şuna benziyor. Texture Tools isimli eklentimiz. Eğer bu pencereyi göremiyorsanız View menüsünden Toolbars bölümünden aşağıda bulunan bölümden Texture Tools seçeneğini aktif hale getirmeniz gerekiyor. Aktif hale getirdikten sonra bu pencereyi görebilirsiniz. Bunu yerine yerleştirelim. İlk önce belli başlı Texture Tools'un çalışması için gerekli olan nedenler var. En başta bir tek yüzey üzerinde sadece düzenleme yapabiliyorsunuz. Birden çok yüzeyde düzenleme yapamıyorsunuz. 1 metre 1 metreye 1 metre ölçülerinde bir kare çizeyim. Dediğim gibi ilk olarak bu yüzeyin bir kopyası yanında olursa ve siz bu iki yüzeyi seçip düzenlemek isterseniz Texture Tools çalışmıyor bu noktada. Ve çalışması için hem çift yüzey olmaması gerekiyor hem de yüzeylerin göründüğü gibi ters olmaması gerekiyor. Yani yüzeyin default renklere boyalı olduğu sürece bu mavi değil, bu beyaz renge boyanması gerekiyor. Dolayısıyla bu tür bir durumda yüzeyiniz oluşmuşsa eğer normal haline götürmek için Reverse Faces seçeneğini seçiyoruz. Yüzeyi sağ tıkladıktan sonra ve yüzeyimizi düz hale getiriyoruz. Bundan sonra yüzeyimize bir materyal atayıp Texture Tools'un nasıl çalıştığına göz atabiliriz. Buradan bu rengimizi atalım. Bu materyalimizi atadık. En başta hangi yüzeyi düzenlemek istiyorsak Texture Tools'un görmesi için ilk önce bir kere yüzeye tıklıyoruz. Bu yüzeyi seçtikten sonra yukarıdaki araç çubuğundan ya da araç kutusundan istediğimiz butona tıklayarak işlemi başlatabiliriz. Birinci seçenekle, yani Texture Rotate ya da diğer bir deyişle kaplamayı çevirmeye yarayan araca tıklayalım. Burada belirlediğimiz değer kadar açı çeviriyor yüzey materyalini. İse hemen inceleyelim isterseniz. Bir 45 derecelik bir açı verelim. 45.0 yazıp OK'ye basıyorum. Kendi otomatik olarak çevirdi. Ama bu çevirme işlemini bir kere yapıyor. Diğer araçlar bir kereliğine mahsus değil, birkaç kere çalışma özelliğine sahip bazıları. Bu araç sadece bir kere çalışıyor. Geri alalım. Normal olarak kalsın yüzeyimiz. Bir de interaktif çalışan bir özelliğimiz var. Texture Adjust seçeneği buna yarıyor. Angle bölümüne yine 45, hatta 45 de değil 30 derece yazalım ve OK'ye basalım. Burada gördüğünüz gibi sağ tuşa basarak, yön oklarından sağ tuşa basarak saat yönünde çevirebilir. Sol oka basarak saat yönünde tersine çevirebilir. Shift'e basarak girdiğimiz değerin 10 katı büyüklüğünde bir açı çevirebiliriz. Şimdi sağa bastım. 30 derece, 60 ve 90 derece döndü materyalim. Sola bastığımda da aynısı ters yönde gerçekleşiyor. Shift'e basıp çevirdiğimde biraz fazla hızlı döndüğünden dolayı, yaklaşık 300 derece kadar döndüğünden dolayı pek bir fark anlaşılmıyor. Eğer küçük değerler girdiyseniz Shift de bu hızlandırma açısından yararlı olacaktır. Texture Shunt ise burada girdiğiniz U ve V değerlerinin şu an o esnada kullandığınız değer boyutunda, mesela ben şu anda milimetre kullanıyorum. Eğer yüzey materyalini 1 metre boyunca hareket ettirmek istiyorsam, mesela yukarıya doğru U değerini 1000 değeri girmem gerekiyor. Ama siz eğer santimetre ya da metre kullanıyorsanız, örneğin metre kullanıyorsanız 1 metre hareket ettirmek için sadece 1 yazmanız yeterli olacaktır. Ben yarım metre şu anda hareket ettirmek istiyorum. 500 yazıyorum. Vertical 0 olsun. Bu universal, bu vertical değeri bu arada. Bu yukarı aşağı, bu sağ sol hareketi sağlıyor. Sağ sol hareket etmesi, sadece yukarıya hareket etsin dedim. OK'ye basıyorum. Bu arada sağ sol şu şekildeymiş. Yukarı aşağı sağ sol. Ve yüzey materyalim yukarı doğru hareket etti. Geri alalım.
Şimdi sırada interaktif Texture Nudge ile interaktif bir şekilde hareket imkanı sağlıyor bu araç bize. Bir hemen inceleyelim. Belirlediğimiz en başta bir değer var. Her bir aracı kullanışımızda kaç birim materyalin hareket edeceğini buradan ayarlıyoruz. En başta düşük bir değer ayarlarım. 100 milimetre diyelim en başta. OK'ye basalım. Burada gördüğünüz gibi X'de X üzerinde U ya da yukarı aşağı hareketinde hareket ettirmek için sol sağ, yukarı aşağı ya da şu şekilde hareket ettirmek için yukarı ve aşağı tuşlarına basıyoruz. Shift ile yine 10 katı hızda ya da 10 katı uzunlukta hareket işlemlerimizi yapabiliyoruz. Yukarı aşağı basıyorum. Sağ sol bu şekilde hareket ediyor. Hatta daha şey olması için şu şekilde bakalım. Yukarı aşağı, sola sağ istediğim şekilde hareket edebiliyorum. Shift ile yine pek anlaşılmıyor. Birbirine çok tekrar eden bir yüzey olduğu için bu şekilde hareket ettirebiliyorum. Hatta direkt köşeye alalım şöyle. Tamamdır. Texture Scale ile şu anda var olan yüzeyi üzerindeki materyalin ölçeklenmesini sağlayabilirsiniz. Aslında şimdi daha önceki derslerde eğer izlediyseniz yüzey materyalinin sağ tıklayıp Texture'dan Position ile değiştirilebildiğini görmüşsünüzdür. Ancak bu Texture Tools aracının bu sağ tık Texture Position aracından farklı yanı ölçülerle çalışması. Burada eğer siz 1 metre uzunluğunda tekrar hareket ettirmek istiyorsanız yüzey materyalini, sizin daha önceden bunu çizip Position aracını belirtmeniz gerekiyor. Ancak bu Texture Tools araç kutusuyla birlikte bu işlem ortadan kalkıyor. Tamamen ölçülü çalışabiliyorsunuz. Hemen Texture Scale aracımızla inceleyelim. U ve V değerleri 0.5 olarak ayarlanmış durumda ve eğer ben OK'ye basarsam otomatik olarak sağdan, soldan, yukarıdan ve aşağıdan yarı yarıya küçülecek şekilde materyal ayarlanacak. Hemen OK'ye basalım. Gördüğünüz gibi yüzey üzerinde daha fazla kare renk, siyah beyaz renk oluştu. Çünkü bu küçülttü. Eğer ben bu değeri 2.0 yapsaydım Bir de bunu deneyelim. OK diyelim. Bu sefer de materyal boyutunu büyüttü. Şimdi bir de interaktif büyütme scale aracımıza, Texture Tweak'a bakalım. Burada Scale Factor ile en başta ne kadar ölçekleme yapacağımızı ayarlıyoruz. Nokta 5'i en baştaki ayarı değiştirmeyelim. OK'ye basalım. Yukarı ve aşağı tuşuyla, aşağı tuşuyla bu eksende genişletmeyi, yukarı tuşuyla bu eksende daraltmayı, sağ tuşu ile bu eksende daraltmayı, sol tuşu ile de genişletmeyi sağlayabiliyorsunuz. Gayet güzel bir araç. Yalnız en başta dediğim gibi eğer çift yüzey bulunuyorsa modelinizde ve çift yüzey düzenlemek istiyorsanız ikisini seçip herhangi bir mesela scale aracını tıkladığınız takdirde hem işleme başlamıyor hem de bu tür bir araçta işleme başlasa bile siz işlemi yaptığınız takdirde işlem sadece birinde oluyor. Dolayısıyla bir hata ile karşılaşmış oluyorsunuz. Pek doğru sonuç vermiyor SketchUp. Eğer bu tür bir ölçekleme işlemini oval bir şekilde mesela bir silindir yüzeyine yapmak istiyorsanız tüm yüzeyleri bu şekilde tek tek ölçeklemektense bir tanesini ölçekleyip Paint Bucket aracından Sample Paint ile ölçeklediğiniz yüzeyden seçip mesela hemen göstereyim bir tane. Şöyle kopyalayalım dış çerçeveyi. Şöyle bir çizgiyle kapatalım. Yanlış oldu. Reverse faces diyelim. Yine en baştaki materyali boyayalım. Burada aynı boyutta geldi. Hatta biraz da kendimiz boyutunu değiştirelim. En başta çünkü her zaman aynı boyutta gelmeyebiliyor. Bu sefer denk geldi. Siz böyle iki farklı yüzeye sahipsiniz. Bir yüzeyi de düzenlemeyi yaptınız. Özellikle de sağ tıklayıp Texture'dan Projected'ı seçerseniz daha iyi olur. Sample Paint ile bu yüzey üzerindeki ayarlarınızı seçin ve bu yüzey üzerine geçirin. Bu sayede siz bu çerçeveyi bu yüzey üzerine hareket ettirirseniz texture bu yüzey üzerinde yeniden devam edecek ve modelinizde görüntü açısından bir sıkıntı olmayacak eğimli yüzeylerde olsa bile ve bu araç ile düzgün bir şekilde materyal düzenleme işlemlerinizi yapabileceksiniz.